Hayatımı perişan ettin. Beni derbeder derbeder ettin. Kıymetimi hiç bilemedin. Hayatımı perişan ettin.
Ya Nevzat abi kamyon mu sürüyorsun abi? Gözünü seveyim, uzay gemisi kullanıyorsun ya.
Yollar utansın, yollar utansın kaptan. Beni perişan perişan ettin.
Yollar. Az kaldı adam bir küçük açacak arkada anasını satayım. Amcaoğlu Nevzat abiye mutlu sonlu masaj yaptırmamışlar mıydı? Niye trip oldu?
Lan oğlum oraya götürmeyin lan beni.
Tamam abi biraz kısa kafa dinleyelim. Vallahi daha çok uzun yolumuz var ha.
2 trilyon kilometre sonra sağa dönün.
Oğlum bak bu navigasyon yanlış gösteriyor. Sabahtan beri aynı yeri dolaştırıp duruyor bizi ya. Kısa yoldan götürecektim ben.
Konuşma lan koduğumun cahil göt lalesi, sen ne biliyorsun?
Aha. Ne diyor lan bu?
Abi parmakla yol tarif eden esnaf değil o, yapay zeka ya. Yapay zeka, ne biçim konuşuyorsun kadınla?
Anlıyor yani ha. Şşş, Koro bizim zamanımızda hiç böyle şeyler yoktu yemin ediyorum.
Sizin zamanınızda değiliz artık, siktir git memleketine.
Oğlum ne diyor lan bu?
<laughs> Abi tamam kıs biraz kıs.
Kısmak yok oğlum. Abiniz de şimdi ışık hızı moduna giriyor. Abi basma gözünü seveyim. Abi. Asfalt yanıyor yanıyor.
Abi ne asfaltta gözünü seveyim, yavaşla ya.
Beni perişan perişan ettin. Hayatımı sen mahvettin. Beni perişan perişan ettin.